Evet, katı kütlesinde artmanın veya azalmanın olduğu tepkimelere bakalım. Katı kütlesinde artma, bir soruda katı kütlesinde artma olması reaktiflerden gaz ya da sıvı fazında bulunan bazı maddelerin üründe katıya dönüştüğünü gösterecek. Bu yorumu yapmamız gerekir. 46. soruya bakacak olursak burada bir reaksiyon var. Yukarıdaki tepkimeye göre katı kütlesi 96 gram arttığına göre kaç mol kalsiyum oksit katısı oluşur demiş. Katı kütlesinin artmasına neden olan şey oksijen gazının reaksiyona girince kalsiyum oksit katısına dönüşmesi. Yani 96 gram arttıran şey bu. O zaman oksijenin kütlesi 96 gram. N eşittir M bölü MA diyorum. Kütlem 96. Dikkat edin O2. Yani 16'yı 2 ile çarpacağız. 32'ye böldüm. Buradan oksijenin mol sayısını 3 mol buldum. O zaman oksijen 3 mol ise CaO'nun da başında 2 katsayısı olduğundan dolayı kalsiyum oksitin 6 mol olduğunu buluyorum. Yani bana ne kadar kalsiyum oksit oluşur demişti. 6 mol kalsiyum oksit katısı oluşur diyoruz. 47. soruya bakalım. Tepkimesine göre 56 gram demir katısının artan tepkime sonucu katı kütlesi 24 gram artmaktadır. Buna göre N sayısı nedir diye bize sormuş. Reaksiyonu şöyle bir daha yazacak olursam 2 tane demir, N bölü 2 oksijen, ok çıkardım F2ON olarak yazdım. Demirin kütlesi 56 grammış ve katı kütlesi 24 gram artıyorsa demek ki oksijen gazı 24 gram olacak. Demirin mol sayısını bulacağım. N eşittir M bölü MA diyorum. Buradan 56 bölü 56'dan değerimiz 1 mol oluyor. Yani demirin mol sayısı 1 mol. Peki demir 1 molse ben oksijeni de N cinsinden 1 mol olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. Şöyle yapabilirim. Eğer ben 2 değerini N bölü 4 ile çarparsam N bölü 2 değerini elde ederim. Onun için mol sayısını da N bölü 4 ile çarpıyorum. Ve mol sayısını O2'nin N bölü 4 mol, N bölü 4 mol olarak buluyorum. 2'de 1 ise N bölü 2'de de N bölü 4'tür yorumunu da yapabilirsiniz. Burada N bölü 4 mol olarak mol sayısını buldum. MA'sını da biliyorum oksijenin. O zaman N eşittir M bölü MA'dan ben N değerini çekebilirim. N bölü 4 eşittir 24 bölü oksijenin MA'sı 32'dir. 2 tane oksijen olduğundan dolayı 16 çarpı 2'den 32.
6'ya böldüm 4, daha doğrusu 8'e böleyim. 8'e böldüm 3, 8'e böldüm 4. Şu 4'ler de birbirini götürürse n değeri buradan 3 olarak karşımıza çıkıyor. Katı kütlesinde azalma. Bir soruda katı kütlesindeki azalma olması reaktiflerdeki katı halde bulunan bir maddenin tamamının ya da içinde bulunan bazı elementlerin gaz ya da sıvı hale dönüştüğünü gösteriyor diyelim. Açık bir deney tüpünde, bakın açık bir deney tüpünde 36 gram XeO4 katısı ısıtıldığında kütlesi 24 gram azalıyor. Kütlesinin 24 gram azalmasının nedeni bir kere deney tüpü ağzı açık olduğundan dolayı reaksiyon olunca oluşan gazların uçup gitmesi. Yani gaz kütlesi 24 gram olacak. Bana diyor ki kaç gram SO2 oluşmuştur? XO'nun mol kütlesi nedir diye bize sormuş. Hemen reaksiyonu yazdım. XeO4 ok çıkardım. Şöyle XeO4 XO artı SO2 artı 1 bölü 2 O2 yazıyorum. Şurası 36 gram ise 24 gram azalıyordu. Şuranın toplamının 24 gram olduğunu söyledim. Kütlenin korunumu kanunundan şuranın da 12 gram olacağını söyleyebilirim. Buradan ben başka bir bilgi yok ama şunu kullanabilirim. Mesela XeO4'ün A mol olduğunu, XO'nun da A mol olduğunu söyleyebilirim. Yani burada mol sayıları ne olacak? Aynı olacak. Aynı zamanda SO2'nin de mol sayısı A mol, O2'nin de mol sayısı A bölü 2 mol diyebilirim. Yani buradan mol sayılarını bulabilirim. Nasıl bulacağım? Tek tek SO2 ve O2'den A'nın değerini çekelim. Buradan N eşittir M bölü MA yapıyorum. Mol sayım A, kütlemi A, M olarak yazayım şöyle. MA değeri SO2'nin, hesaplayacak olursak SO2'nin mol kütlesi 1 kükürt 32, 2 oksijenle 32, 64 gelir. Oksijeni de hemen yazalım. Oksijende 2 tane olduğundan dolayı 32 olur. Şöyle yazdım. SO2 64 oldu. Buradan SO2'nin kütlesi 64A olacak. Şimdi oksijene bakıyorum. Uzatmadan A bölü 2 eşittir M bölü MA'sı da 32. Şöyle sadeleştirdim 16. Bunun da kütlesini 16A olarak buldum. 16A ile 64A'nın toplamı 24 gram olmak zorunda. O zaman 64A artı 16A eşittir 24 ise 80A eşittir 24'tür. 8'e bölecek olursam 10A eşittir Şöyle yazalım. 10A eşittir 3'tür. A'yı da buradan 0,3 mol olarak buluyorum. A değerini buldum. Kaç gram bana SO2 gazı oluştuğunu söylüyor. Bakın burada 64A olarak bulmuştuk. O zaman 64 çarpı 0,3 diyorum. Buradan galiba 12, 18, 19,2 gram olarak oluşan SO2'nün kütlesini bulabilirim. Şimdi XO'nun mol kütlesini soruyor. Bunun da mol sayısını 0,3 olarak bulduk. Kütlesini biliyoruz. Mol kütlesini çekebiliriz. Nasıl çekeceğiz? N eşittir M bölü MA'dan. N eşittir M bölü MA dedim. Mol sayım 0,3. Kütlem 12. Mol kütlesini istiyorum. İçler dışlar çarpımı yaptık. 12 bölü 0,3 değerinden bunu da 40 olarak bulacağız. XO'nun mol kütlesi de 40 oluyormuş diyeceğiz. Cevabımız 40 oluyor. 49. soru bir grafik sorusu. Kapalı kapta M gram kalsiyum karbonatın tamamı bu reaksiyona göre ayrışıyormuş. Buna göre bu olay ile ilgili çizilen yukarı grafiklerden hangileri doğrudur demiş. Bir kere bu olayda toplam kütle korunacak. Kütle kapalı bir kapta gerçekleştiğinden dolayı hani gazla uçup gitmeyecek. Kütle korunacak diyeceğiz. Katı kütlesi zamanla azalıyor. Bakın katı kütlesi zamanla azalıyor ama bitmiyor. Görecek olursanız birinci öncüle doğru dedik. Reaksiyon sonucunda bir miktar daha katı oluştuğundan dolayı evet katı azalacak, bir miktarı gaza dönüşecek ama sonra sabit kalması lazım. Onun için ikinci grafik yanlış. Gaz kütlesi de sıfırdan başlayarak belirli bir değere kadar gelecek diyor ve bu değere bakacak olursak M gram olacak diyor. Yani burada aslında şunu söylüyor. Bakın M gram kalsiyum karbonat parçalanıyordu ya. Son durumda toplam kütle M gram olmak zorunda. Ama bu M gramın içinde kalsiyum oksit katısı da var. Karbondioksit gazının kütlesi de var. Bana diyor ki gazın hepsi yani katı hep tamamen gaza dönüşecek diyor bu grafikte. Ben buradan onu anlıyorum. Çünkü gazın son kütlesi başlangıçtaki katının kütlesine eşit olacakmış. Böyle göstermiş. M'den daha az olmak zorunda gazın kütlesi. Onun için bu grafik yanlış oluyor. Burada tek doğru grafik 1 olacak. Birinci grafik sadece kütlenin korunduğunu belirten grafik doğru oluyor diyelim.